Bu küçük şirin spayla bu videoyu başlatıyorum. Aslı sen bu tarafa nereye gidiyorsun? Bu taraf İstanbul'a mı gideceksin? Nereye gidiyorsun? Allah yolunuzu açık etsin. Kurtlara dikkat edin. Size kurt kokusu kovalıyor. Ayrıca Müslüm ile Erdal da yola çıktılar. İki kişi gidecekler. Biraz risk altında gittiler. Bu küçük spa da göç yolculuğuna çıkacak. Küçük spa. Ne yapıyorsun? Sana hayatında başarılar diliyorum, tamam mı? Müslüm buna mukayyet olun, tamam mı kardeşim? Bunu kurt murt yemesin. Çok şirin ya. Hele hele şu ağza bak, ağza ağza. Gıcı gıcı gıcı. Ha, tırnakları, toynakları da küçücük. Daha böyle şeydir yani, daha taşlaşmamış. Ne yapıyorsun? Korkma benden, korkma, korkma, korkma. Korkma, dur seni biraz seveyim. Alış. Öyle. Bir masaj yapayım. Ey. <laughs> Küçük spa. Spacık. Vay, küçük çifte de atıyorsun. Hay maşallah. Küçük çifte de mi atıyorsun? Arkadaşlar çocuk gelmedi. Bu arada hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Bu küçük şirin spa ile bu videoyu başlatıyorum. Şirin spa. Müslüm, bu spa sana emanet, tamam mı? Gördüğünüz gibi oba gitmiş. Arkadaş gelmedi. Akşama kadar da bekledim. Ben şimdi koyunun içine gideceğim. Evet, evler yerinde. Bu obada neler yaşandı neler işte. Evet, kimi dostluklar burada son buldu, kimi yeni dostluklar burada başladı. Yeni arkadaşlıklar başladı. İşte hüzünler, sevinçler, neler yaşandı neler, hepsi artık yalan oldu. Şöyle geriye dönüp baktığımızda hepsinden geriye şöyle bomboş şeyler kaldı. Yalan dünya. Evet, Müslüm'ün dediği gibi yalan dünya. Müslüm kardeşim, çocuk gelmedi. Ben artık gidiyorum.
Yolun açık olsun.
Sağ ol kardeşim. Sizin de yolunuz açık olsun. Gelirse gene gelir yetişirim size. Gelmezse zaten Allah yolunuzu açık etsin. Müslüm, sarsılmaz sana emanet. Tamam mı? Sarsılmaza bak, mukayyet ol.
Mukayyet olacağım zaten, olmazsa bir köpekle Iğdır'a gideriz. O kadar koyun.
Tamam. He. Bir de Erdal'ın kara köpeği var. O zaten Allah'tan umudunu, o umudu kesmiş.
Kara köpek var.
Tamam kardeşim. Dur dur şey alayım, kamerayı şey alayım. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere kardeşim.
Sarsılmaz. Sarsılmaz hanım. Kendine dikkat et, tamam mı? Kurtlara dikkat et. Koyunları kurda verme. Artık büyüdün, kocaman bir kız oldun ve sınavını vereceksin. Bu senin önemli bir sınavın. Ben sana güveniyorum. Tamam mı? Müslüm abinin sözünü dinle. Iğdır'da görüşmek üzere. Tamam canım. Tamam mı? Seni terk etmiyorum ha. Seni hiç terk etmem.
Çavuş çavuş.
Yavruların olacak.
Hele bu ne?
Onun için seni gönderiyorum Iğdır'a. Tamam mı? Sarsılmaz. Hadi kendine iyi bak, tamam mı? Hadi görüşmek üzere.
Erdal Van Karana boşuna attı ben.
Ah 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 güzel kız. Ah. Ah ah. Hey. Hadi kendine iyi bak, sarsılmaz. Kaybolma, tamam mı?
Böyle eşekler gelsin. Eşekler kalsın, bir şey olar biz geleceğiz.
Ha? Getirsin ya.
Ya geleceğiz lan bizim. Bu parasının etrafındaki tahtaya ateş vermiş.
Müslümcan.
Ha.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Allah yolunuzu açık etsin. Kurtlara dikkat edin. Şaka maka bir tarafa. Yani gece birkaç gün,
Bugüne kadar hiç patlak vermemişiz.
15-20 gün uyumazsanız da bir şey olmaz. Kurt bir tanesini yese de bir şey olmaz. İki tanesini yese de bir şey olmaz. Önemli olan hayvanın yani topunun, yani topluca selametin olması, biliyor musun? Yollarda fazla yormayın kendinizi. Fazla o kadar gece gündüz yol gitmeyin. Yemeğinizi yiyin, uyuyun arada ruh. Özellikle koyunuzu gündüz yayın. Akşam saat 8'de yatırın, 12'ye kadar uyuyun. 12'de bir kaldırın saat 2'ye 3'e kadar, tamam mı? Yani Erdal biraz peşpurtedir, biliyor musun? Erdal biraz çok uykucudur. Koyununu asla bağlamadan uyuma. O pezbendi var ya, asla, yani ne olursa olsun koyununu bağla, öyle uyu. İnşallah çocuk gelir, ben size yetişirim, sıkıntı kalmaz. Çocuk gelmezse zaten dikkat edin, tamam mı? Yani millet size gülmesin, biliyor musun? Yani mal da önemli değil. Ha, o kadar emeğiniz var, o kadar rızkınız var. Yıllardır o kadar emek veriyorsun, ancak birkaç koyun toplamışsın. Onu da götürüp dağda kurda kuşa yem etme.
Yani o akşam özellikle o sen var ya, o ateş mateş yakıyorsunuz ya. Onun yanında uzanma. Çayını içtin, git koyununu bağla, git orada uzan.
Uzandım mı yatarım, yattım mı koyun.
He, insan uyuyakalıyor. Sen biliyorsun biz de uyuyakaldık, koyunu böldük, neler geldi başımıza. Tamam kardeşim. Hadi Allah'a emanet ol, seni seviyoruz. Tamam mı? Görüşmek üzere. Aleyküm.
Aleykümselam.
Ya dayı siz bu Iğdırlar hayırdır? Biriniz böyle gidiyorsunuz, biriniz böyle geliyorsunuz. He?
Baba biz bu dağların kurduyuz.
Dayı merhaba.
Merhaba, nasıl?
Dayı merhaba. Nasılsın? İyisin?
Eyvallah, sağ ol.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Vallahi Allah razı olsun, çok şükür.
Yok gençleşmişsin ya.
Zaten geleceğim.
Vallahi gençleşmişsin.
Vallahi geleceğim. Ey hayırdır, sen arıyorsun?
İyidir vallahi, ben de koyunu arıyorum.
Koyun burada aşağı indi.
<laughs> Ben de koyunu arıyorum.
Aa, sen bizim şu Maksut dayının ovasını bir göster de oraya bir gideyim.
Bu gece yetişirsen. Gel.
Ben yetişmezsem ne ekmek var, ne su var, ne de çay var.
E bizim yanımızda kal. Ya sen niye bizim yanımıza gelmedin?
Onlara yetişirim ben. Gel vallahi.
Ha. Vallahi çevir gel yanımızda kal bu gece.
Keçe yok, yatacak bir şey yok, battaniye yok.
Keçe var. İstersen buradan aşağı obaya dök. Obada keçe de var. Hepsi de var. Sürü de var orada.
Onlara yetişmem ben. Oraya giderim ben.
Yetişirsin yetişirsin de biraz zor yetişirsin. <laughs>
Vallahi bir saate giderim.
Ya sürersen gidersin dayı.
Tamam, ne var ne yok.
Heh. Vallahi Maksut dayı bizim gelinin öz dayısıdır. Akrabamızdır. Bu baharın da göç yolunda karşılaşmıştık Maksut dayıyla, gene karşılaştık.
Millet aşağı gidiyor, Maksut dayı yukarı gidiyor.
Maksut dayı sen bu tarafa nereye gidiyorsun? Bu taraf İstanbul'a mı gideceksin? Nereye gideceksin?
Erzurum'a gideceğiz.
Maşallah güzel koyunlarım var ha.
Ya Allah razı olsun.
Evet, güzel güzel. Allah bereketini artırsın.
Allah razı olsun. Böyle bir 300 tane, böyle bir 300 tane olsa da çobanlıktan kurtulsaydım.
Köpeğin nerede? Sen 300'de 500'de hepsini <laughs> az mı gördün kapında sanki dayı?
<laughs> Toplarsın. Allah.
Allah can sağlığı versin.
Allah razı olsun.
Abi çalışmayıp ne yapacağız?
Odur odur.
Bu memlekette kaldın mı çobanlık yapacaksın.
Aynen. Çalışan demir pas tutmaz. Çalışacaksın ki zengin olacaksın.
Aynen.
Namertlere, şerefsizlere muhtaç olmayacaksın.
Zenginliğe gerek yok. Aynen öyle. Aynen öyle dayıcım. Dayı köpeğin ismi ne senin?
Karas.
Eros. Eros yaşlanmışsın sanki biraz ha.
Bir, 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 bir.
<laughs> Dayı sen ne hızlı gelmişsin ya.
Bizi izleyen herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim dayı. Uğurlar olsun sana.
Sağ ol.
Koyun akşam vakti biraz doymuş. Evet, biraz bugün hüzünlü bir gün.
Hem o arkadaşın gelmemesi, hem obanın gitmesi, hem Müslüm'den ayrılmamız. Hepsi ayrı birer hüzün kaynağı. Bu gece bol tütüne vurup <laughs> artık ateş başında biraz hayaller kuracağız. Bu gecemiz böyle geçecek. Tabii kurtlarla mücadelemiz o ayrı bir şey zaten. O artık bizim vazgeçilmezimiz, bir parçamız. Dişi kuzumuz da ne kadar hasta ya. Ben bunu hiç görmedim. Çarşıya çocuk için gittim. Gelene kadar dişi kuzuları da katmışlar. Bu dişi kuzu da bizim dişi kuzu. Bayağı bir rahatsız ya. Neyse yarın sabaha kadar idare etsin. Sabah tedavisini yaparım. Şansımıza ay ışığı var. Bugünlerde en çok ihtiyacımız olduğu zaman geceleri kuzular yeni katılmış ya, dişi kuzular en çok bölünme riski bugünlerde ay ışığı bize baya bir yardımcı olacak. İkisi de kurt kokusu kovalıyor. Ve Palas ardından geliyor. Aha da mermi. Oo! Kurt o taraftaydı. Oho! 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 Ah bu kurtlar, ah bu kurtlar. Oho! Kral şevinde dereleri nasıl kontrol ediyor? Buralar böyle hep böyle dere, dere, hep böyle dere, tepe, ufak ufak koyun gece şevinde şu anda yayılıyor. Beşo da geliyor. Mesela koyunun önünde böyle bir dere vardı. Gelmiş dereyi kontrol ediyor. Ondan sonra dönüyor diğer taraftaki dereyi kontrol ediyor.
Koku almaya çalışıyor. Koku var mı yok mu kontrol ediyor. Mesela şimdi gidecek çünkü şurada dere, oralara bakacak. Burada mesela şüphelendiği bir şey var. Biliyor ki burası tehlikeli. Burayı terk etmez. Bu köpek çok farklı bir köpek. Çok karakterli. Tabii tek bununla olmuyor. Diğerleri de güzel köpekler yani. Diğerleri mesela bir köpek bir yere kadar koruyabilir. Çünkü onun da artık gücü tükenir. Enerjisi tükenir. Ve bu yaşına göre hala geceleri sabahlara kadar gezebilen bir köpek yani. Kurt tehlikesini hissetti mi asla durmak yok. Bu tarafta illaki şüphelendiği bir koku var, bir şey var. Tetikte duruyor. Bu Gırcı de yılların efsanesi. Gerçekten efsane bir dişi köpek ama artık yaşlanmış. Bu da Beşo da, ikisi de Hasan amcamın köpekleriydi. Hasan amca öyle terevere boş köpekler besleyecek bir adam değildi. Gerçek kurtçu köpekleri saklardı, beslerdi. Çok karakterli köpekleri var. Hala da öyle. Adam yıllarca çobanlık yapmış. Yıllarca çobanlık tecrübesi var. Bu tecrübeden dolayı çok iyi köpek seçebiliyor. Yani onun seçtiği köpeğe gözüm kapalı onay veririm. Gırcı ile Beşu ikisi yaşlanmış ama ikisi de birer efsane yani. Ben bunların gençliklerini en azından 4 yıl önceki hallerini iyi hatırlıyorum. 4 yıl bir köpek için neredeyse 40 yıl denilebilecek bir süre. Bir insana nazaran yani 40 yıl sayılabilecek bir yaş. Yani 40 yıl olmasa da bir 20 yıl bir yaş oranı vardır. Yani bir insan 20 yıl önceki haliyle sonraki bir mi? İşte onların o hızlı dönemleriydi. Bayağı bir hızlılardı. Şimdi ikisi de yaşlanmış ama tecrübeleri konuşuyor bu sefer de. Palas.
Bugün de bekledik. O arkadaş gelmedi. Yani açıkçası kandırdı bizi. Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum. Yani insanın güvenini sarsmasına hiç gerek yoktu. Gelmiyorum dese zaten zorla mı getireceğiz? Boşu boşuna o kadar uğraştırdık. Ayrıca Müslüm ile Erdal da yola çıktılar. İki kişi gidecekler. Biraz risk altında gittiler. Onların yanında da köpekler de eksik. Sarsılmaz var yanlarında. Bir de bir tane siyah köpek var. Köpekler de eksik. Yani yollarda başına bir şey gelirse gerçekten üzülürüm yani. Ben de onlarla gidecektim. 3 kişi rahat, korumalı, güvenli bir şekilde. Sonuçta yol gidiyorsun. Kurdu var, kuşu var, hırsızı var, kazası var, belası var. Her şey var. Hastalık var. Güvenli olurdu. O bizi kandıran yüzünden böyle perişan olduk. Müslüm'le Erdal bu sabah yola çıktılar. Biz de obada kaldık. Obadan geriye bu bomboş görüntüler kaldı. Çadırların yerinde bomboş görüntüler artık. Bugün geldi. Bir de yemeğimizi falan da yedik. Dünden beri biraz tadımız tuzumuz yok. Tadımız tuzumuz olmamasının sebebi yani çocuklarımız gitti işte. Bir de insan alışıyor burada iyi kötü artık. Yani bir kalabalığa, çocuklara geliyoruz, yemek hazırdı falan. İşte çoraplarını çıkarıp atıyorsun, her şey hazırdı. Şimdi bugün bir yemek yaptık. Öyle bir sucuklu yumurta falan bir şeyler yaptık. Ondan sonra bir çay mı içtik. Çoraplarımızı kendimiz yıkadık. Sonra biraz dinlendik, tekrar kalktık. Bundan sonra böyle olacak. Bundan sonra böyle dağlarda biz bu koyunlar falan öyle yaşayacağız, devam edeceğiz hayatımıza. Ta ki kar yağana kadar. Bakalım bir eleman bulabilirsek ben de gidip birkaç gün dinleneceğim. Hem de 4 kişi olmalıyız çünkü sonbahar ağır büyüktür. Sürümüz de kuzu falan katıldığı için zaten biraz ağırlaştı. Kurtlar da azgınlaşıyor. Tam yanımızda kaç tane köpek var? Hırço, Beşo, Palas. 6-7 tane köpek var. 6 tane köpek var.
6 köpek de yeterlidir yani. Onların ekmeği de sonuçta yola çıktığımız falan yok. Yola çıktığımız zaman falan hep eşeklerin sırtından taşınacak. Yani onları beslemek de aç bıraksanız olmaz. Bu canımızı malımızı koruyorlar. Bu sefer aç bırakmasak desek bu sefer yük taşıması zahmetli oluyor. Zaten 6 tane böyle iyi köpek de kurtlara karşı iyi bir mücadele verirler. Bugün de bu tarafa doğru gideceğiz. Bu 5 kurdun sürekli olduğu bölgeye doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, işte öyle geri bakmak istemiyorum. <laughs> O kadar alışkınız aslında. Gene de her ayrılık biraz zor oluyor. Konuyu da fazla da daha uzatmak istemiyorum. İnşallah bir iki güne yanımıza güzel bir arkadaş buluruz. Bir yardımcı buluruz.
Yani biraz rahatlamış oluruz. Hem bu arkadaşın da acısını telafi etmiş oluruz, yerini doldurmuş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.